Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin yeni bölümünden muhteşem görüntülerle geldim. Dizimizin yeni bölümünde Seher Yaman'ın odasına gizlince girer ve kendi kıyafetini orada görür. Ve bu an duygusal anlar yaşanır. Dizimizin yeni bölümü yine çok heyecanlı ve güzel geçecektir. Eğer siz de Emanet dizisini seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bu tip videoların devamı için videomu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Emanet dizisine dair en yeni en güzel haberler benim kanalımda. Bu yüzden kanalımı izlemeye devam edin. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.